Herkese kocaman merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir pantolon yenileme projesi yapacağız. Bunu Gizem Üzer'den gördüm. E, yapıp yapmamak arasında kararsız kalmıştım ama Trendyol'dan aldığım bir krem rengi pantolonum vardı. E, ve yeşil renkle çok güzel olacağını düşündüğüm için bir cesaretle yaptım. Umarım beğenirsiniz. E, yapması biraz meşakkatli ama yapınca efsane bir şey ortaya çıkıyor. Hadi bakalım nasıl yapmışız, izleyelim. Umarım pantolonu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı çok çok merak ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.